Kozan 3. Olağan Kongremize hepiniz hoş geldiniz. Kozan İlçe Başkanımız Ahmet Batuge'yi mikrofona davet ediyoruz.
Çağrımız herkese, duyanlar gelsin. İslam şiarına uyanlar gelsin. Bir hilal uğruna sonanlar gelsin. Şehadet aşk ile maşk var onlarda. Mazluma umuttur, zalime korku. Haklının güçlüden işte bu farkı. Allah'ın gönderdiği kainat çarkı. Galu beladan beri söz var onlarda. Yeniden Refah Partisi 3. Olağan Kongremize siz değerli misafirlerimiz, Kozan'ımızın değerli basını, Çukurova İlçe Başkanımız, İl Başkanımız Sayın Özkut Özdemir, MKYK üyemiz Adnan Uyar beyefendiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün 3. Olağan Kongremiz için toplanmış bulunmaktayız. Kongremizin Kozan'ımıza, Adana'mıza ve tüm memleketimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Biz Milli Görüş'ün merhum lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın izinde, Genel Başkanımız Fatih Erbakan'ın önderliğinde hak, adalet ve doğrunun yanında olmak için siyaset yapıyoruz. Bundan sonraki süreçte çalışmalarımıza daha da hız vererek gönüller kazanmak için çalmadık kapı bırakmayacağız. Çıktığımız bu yolda Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Yeni yönetimimiz Kozan'ımıza, Adana'mıza hayırlı ve uğurlu olsun. Esselamun Aleyküm. Değerli başkanım, il başkanım Özkut Özdemir'e veriyoruz.
Selamünaleyküm. Teşkilatlarımız içerisinde kongrelerimiz biliyorsunuz ayrı bir heyecanla yapılıyor. Bugün de Kozan ilçemizin kongresindeyiz. Allah razı olsun Ahmet Başkanım 3 aylık süre içerisinde Kozan teşkilatımızın fiziki yapısını tekrar oluşturarak yeni parti binasını oluşturdular yönetimiyle beraber. Daha sonrasında hanım kollarımız, gençlik kollarımız, ana kademelerimizin hepsini oluşturdular. Bugün de kongremizi yapıyorlar. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Genel başkanımız hep siyasette nezaket üslubuyla hareket ediyor. Biz de siyasette nezaketimizi hep koruyacağız. Şu anda siyasi atraksiyon çok fazla. Onun için çok fazla siyasi gündeme girmeyeceğiz. Sadece bugün kongremizle ve teşkilat yapımızla ilgili olan Adana'mızın bir özetini geçeceğiz. Şu anda 15 ilçemizde teşkilatlanmış bulunmaktayız. Ana kademe, kadın kolları, gençlik kolları hazır durumda. İl Yönetim Kurulumuz, yine İl Kadın Kolları Başkanımız, İl Gençlik Kolları Başkanımız da Adana'da Yeniden Refah Partisi şu anda ana kademe, gençlik kolları, kadın kolları ve ilçe yönetim kurullarıyla seçime hazır bir şekilde alınacak yakın erken seçim kararına uygun bir şekilde teşkilat çalışmalarını sürdürmektedir. Seçime hazır bir Adana'yla bugün buradayız Allah'a şükür.
Aramızda Genel Merkez MKYK üyemiz Adnan Uyak Beyefendi var. Kendilerini de konuşmalarını yapması için kürsüye davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Her hocamızın hayatını okuduğumda Erbakan hocamızın Kozan'da olduğu ve Kozanoğulları sülalesinden geldiği ve Adana'nın Kozan ilçesinden olmaktan gerçekten hocam kadar sizlerin de Kozan'da olduğunuzdan gerçekten şeref duyduğunuza inanıyorum. Çünkü gerçekten bu toprak Erbakan gibi asırlarca yetiştiremeyeceğimiz bir lider yetiştirmiş, bir ilim insanı yetiştirmiş ve dünya çapında gerçekten bilim adamlığıyla ve yapmış olduğu hizmetlerle kıyamete kadar adını andıracak bir lider yetiştirdiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Bugün 3. olağan kongremizi Yeniden Refah Partimizin biraz sonra delegasyonlar oylarını kullanacaklar.
Mevcut ilçe başkanımızı ilçe başkanı olarak seçecekler. Tabii bizim buraya geliş sebebimiz gerçekten iki kelam edip çekip gitmek değildir. Bizim asıl görevimiz gerçekten sizlere hakkı tebliğ etmektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki veda hutbesinde, burada olanlar burada olmayanlara diyor gidip söylesinler ve anlatsınlar ki belki buradaki olmayan insanlar buradaki insanlardan hakkı daha iyi yaşarlar diyor. Diğer partiler gibi, diğer siyasiler gibi asla ne aldatırız ne aldanırız. Ne aldatacak sözler söyleriz ne de aldatılacak sözleri sizlere ifade etmeyiz. Bakınız bundan birkaç gün evvel Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Bey'in tarihsiz sözlerini hepimiz işittik. Dün Genel Başkanımız da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde basın toplantısında dedi ki Bahçeli'nin söylediklerini biz söylemiş olsaydık şu anda İmralı'ya gönderirlerdi buyurmuştur. Gerçekten de öyle olurdu. Eğer bu ülkede barış olacaksa, eğer bu ülkede gerçekten terör bitecekse siz niçin diye insanlar bilakis hepimizi sorması lazım. 30 yıl evvel niye beklediniz de bugünü, bugün getirip Apo'yu konuşturuyorsunuz? Dün ip atarken, dün idam edilmesini isterken bugün nasıl oluyor da affını isteyebilecek kadar bu ihanetin içerisine girebilirsiniz diyoruz. Niyetler ne kadar hayır da olsa bugün bu aşamada gerçekten Büyük Orta Doğu Projesi milim milim işlerken Bahçeli'nin kalkıp da bu sözleri sarf etmesi gerçekten hepimizi yürekten üzmüştür. Erbakan hocamız şunu söylemişti. Eğer Suriye düşerse bilin ki sıra Türkiye'de demişti. Bugün İran'ı sevelim sevmeyelim. İran bugün aslında bizim sınırlarımızı korumak için oraya geldi ve Erbakan hocamızın talimatıyla geldi. İran yayılmacı politikayla gelmedi çünkü şu anda yayılmacı politikayı yapan İsrail'dir, İran değildir ki. Bugün Filistin'deki kardeşlerimiz Sünnidir, İran Şia'dır. Şimdi İran yardım ederken Filistinli kardeşlerimize Türkiye nerede? Biz Filistin'e yardım gönderiyoruz diyerek şu anda yardımların çoğunluğunu Yunanistan aracılığıyla yine İsrail'e gidiyor.
Bakınız, biz şu andaki mevcut iktidarın Cumhurbaşkanı'nı ilk Türkiye'de konferansa getiren bir kardeşiniz olarak ben Adıyaman Gölbaşı'ydım ve Gölbaşı İlçe Başkanlığı yaptığım dönemde Tayyip Erdoğan'ı ilk ilçeme davet eden birisi. Tabii ki şaşmayan tek Allah'tır. Şaşar beşerdir insanlar. Ama gerçekten dünyalık makam için, şan şöhret için gerçekten bir insan ne olursa olsun vatanını bu kadar peşkeş çekemez. Bugün Türkiye açıkça peşkeş çekiliyor. Dünyada Müslümanların yüzü gülmedi. Halbuki biz kendilerini iktidar ederken Müslümanların yüzlerini güldürmek için iktidar etti bu millet. Benim AK Partili kardeşim AK Parti'ye rey verirken dünyadaki Müslümanlar, Türkiye'deki Müslümanların yüzü gülsün dedi. Ama ne yazık ki görüyoruz ki bugün İsraillerin, Amerikalıların, Avrupalıların yüzü gülüyor. Ama Müslümanlar kan revan içinde. Kalkınmasını istiyorsak, önce ahlak dediğimiz 1969'da Erbakan Hoca'nın birinci 40 yılında önce ahlak diyerek yola çıktığımız bu yolda bir toplumda ahlak yıkılmışsa o ülke yok olmaya mahkumdur. Bakınız, namaz kılıyoruz, namazımızın faiz belası. Hepimizin cebinde kredi kartlar olduğu müddetçe ne evimizde, ne sokağımızda, ne caddemizde, ne toplum içerisinde huzur olmayacak. Siyonistler bunu çok iyi biliyor. Çünkü Allahu Teala diyor ki bir dirhem faiz alanla 1 trilyon faiz alanın arasında hiçbir fark yoktur. Kim bir dirhem faiz alsa Allah'a ve peygamberine savaş açmış gibidir diyor. Biz ne yapıyoruz? Cebimize koyuyoruz kartı, Siyonizme para kazandırıyoruz. Sevgiyle, hizmetle destanlar yazan, sevgiyle, hizmetle destanlar yazan.
Başkanım bir de buraya bakalım.